Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel, lezzetli bir tarifim var arkadaşlar. Bugün size <clears throat> gözleme yaptım. O kadar güzel bir gözleme ki nasıl anlatacağım bilmiyorum. Ispanaklı gözleme gerçekten damağınızda iz bırakacak bir lezzet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarife geçmeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimlerden haberdar olmanız için de zil seslerini açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tarifimize geçiyoruz. Gördüğünüz gibi ıspanağımızı ben daha önceden yıkayıp ayıklayıp üzerine sıcak su dökmüştüm arkadaşlar. Ispanağımı ben pazardan aldığım gibi doğrayıp yıkayıp üzerine sıcak su döküp bekledikten sonra sıcak sudan alıp buzluğunda bekletiyorum. Derin dondurucuda bekletiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içine 100 gram kadar kıymamız, 2 tane soğanımızı biraz orta şekilde doğrayıp kavuruyoruz arkadaşlar. İyice kavurduktan sonra üzerine ıspanağımızı ilave ediyoruz. Ispanağımızı ilave ettikten sonra kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Ispanağımı dondurucudan çıkarttığım için buzun çözülmesi için o buharda biraz pişmesi gerek arkadaşlar. Evet, piştikten sonra böyle ıspanağımızı bir iki tur daha karıştırıyoruz arkadaşlar ve daha sonra altını kısıp pişirmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, iyice ıspanağın piştiğinden emin olduktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı pul biberi ekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz pul biberi kendi damağınıza göre ayarlayabilirsiniz. Az seviyorsanız az, çok seviyorsanız da biraz daha çok ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ıspanağımız pişti. Kenara aldık. Soğumasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçiyoruz. Hamurumuzun ölçüsü arkadaşlar, 5 su bardağı un koydum. 1 tatlı kaşığı tuz. Suyunu da yavaş yavaş ilave ediyorum arkadaşlar. Eğer suyu normal kulak memesi kıvamında bir hamur yoğuruyoruz. Eğer suyu çok gelirse biraz daha un da ekleyebilirsiniz. Ama her zaman kontrollü ekleyin. Böyle ne sert ne yumuşak, orta kıvamda açabileceğiniz bir kıvamda hamurunuzu yoğuruyorsunuz arkadaşlar. Ölçünüzü kendinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hamurumuzu bu şekilde yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuza biraz daha un ekledim. Ve hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak, özlü bir hamur olursa o kadar açmakta kolaylık olur arkadaşlar. Evet, bu şekilde hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz.
İsterseniz tezgahınıza da alıp yoğurabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız arkadaşlar. Belli bir ölçü vermiyorum arkadaşlar. Herkes kendi aile sayısına göre, ölçüsüne göre yetecek kadar. Çünkü normal un, su, tuz olan bir hamur olduğu için ölçüyü size bırakıyorum arkadaşlar. Kendinize yetecek kadar zaten bu hamuru mutfağa giren, gözleme yapabilen herkes ölçüsünü kendisine göre ayarlar arkadaşlar. Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel bir şekilde yoğurdum arkadaşlar. Şimdi hamurumuz açmaya hazır. Bezelerimizi yapıyorum arkadaşlar şimdi. Bezelerimizi de pişireceğiniz sacınıza göre, tavanıza göre ayarlayın arkadaşlar. Bizim tavamız küçük olduğu için ben küçük küçük alıyorum. Bir mandalina büyüklüğü. Bu şekilde hepsini yap. Evet arkadaşlar, bezelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Gerçekten hamurumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Biraz da dinlendirdim ben onu bir 10 dakika 15 dakika kadar. Hamur böyle çok güzel bir ipek gibi bir kıvamda oldu. Evet arkadaşlar, şimdi açmaya geçiyoruz. Bezemizin üzerine biraz un alıp açıyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir hamur ve güzel açılıyor. Şimdi incelttikten sonra undan temizlemeye çalışıyoruz. Ne kadar un az olursa o kadar güzel olur pişme açısından. Tabii az olacak derken arkadaşlar yapışmasın, yapışabilir. Evet, harcımızı alıp içine yerleştiriyoruz. Her tarafına güzel bir şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu gözlemeyi yiyen misafirlerim olsun, aile efradımız olsun, herkes beğenerek yiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi içine iyice güzel bir şekilde de yerleştikten sonra ağzını kapatıyoruz. Fazla kenarlarını, boş kalan kenarlarını biraz boş bırakıyorum kesmek için. Bu şekilde ben bir kase yardımıyla kesiyorum arkadaşlar. Sonra tavamıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, orta ateşte, çok ısıkta olsa güzel pişmez arkadaşlar. Orta hararetli bir ateşte altı üstü güzel bir şekilde kızar piştikten sonra alıyoruz gözlememizi. Hepsini bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten tadını anlatamam size. O kadar güzel bir tadı var ki insanı mest ediyor.
Afiyet olsun arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan herkese. Gerçekten ıspanak severlerin bir kez daha ıspanağa hayran olacağı bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve yediğinizde bana hak vereceksiniz. Evet arkadaşlar, tarifimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.